Hala içeride mi?
İçeride tabii, yoksa burada niye olalım? Yürü.
İyi ki geldin. Bizimle hiç konuşmuyor. Ben kapıyı kırmak istemedim. Ama çok endişeleniyorum. Umarım seninle konuşur. Lütfen Nefise.
İnşallah, İnşallah konuşur. Muzaffer! Muzaffer! Muzaffer lütfen aç kapıyı. Lütfen. Muzaffer kapıyı aç dedim. Muzaffer. Lütfen. Bak. Beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ve senin için endişeleniyorum lütfen. Lütfen kapıyı aç. Sana yalvarıyorum. Lütfen kapıyı aç Muzaffer.
Nefise. Git buradan, beni yalnız bırak Nefise.
Hayır. Hayır gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim Muzaffer. Seni burada yalnız bırakıp hiçbir yere gidemem ben.
Lütfen Nefise. Beni yalnız bırak lütfen.
Hayır Muzaffer, hayır gitmeyeceğim. Eğer şimdi seni yalnız bırakacaksam, acı çekerken yanında olmayacaksam, beraber olmamızın ne anlamı var? Bak, belki bir şey yapamam. Ama yanında dururum. Elini tutarım. Acını hafifletemesem de paylaşırım Muzaffer lütfen. Hadi. Hadi ne olur Muzaffer, ne olur. Bak gitmeyeceğim. Sen bu kapıyı açana kadar ben seni burada bekleyeceğim. Ne kadar sürerse sürsün ben seni burada bekleyeceğim Muzaffer.
Hayır. Hayır. Hayır!
Muzaffer! Muzaffer! Muzaffer aç şu kapıyı lütfen aç! Muzaffer! Muzaffer! Muzaffer!
Emre! Emre! Neden? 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 Emre!
Emre mi? Emre mi dedi?
Neden? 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 Emre! Neden? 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 Neden?
Allah'ım biliyor mu yoksa? Emre'nin oğlu olduğunu öğrendi mi?
Abimin nesi var? Niye böyle Emre diye bağırıyor?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Şimdi herhalde isimler birbirine karıştı. Gece de uyumadıysa karıştırdı. Yani hayalle gerçeği birbirine karıştırdı.
Ne diyorsun Azime? Kendisini rahmetli oğlunu odasına kapatıp da Emre diye bağıracak kadar mı kafası karıştı bu adamın ha? Abi! Abi kapıyı açar mısın lütfen abi?
Muzaffer, Muzaffer ne olur hadi kapıyı aç lütfen.
Abi! Abi! Abi kapıyı açar mısın?
Muzaffer, Muzaffer ne olur hadi. Hadi ne olur kapıyı aç.
Abi ne olur kapıyı açar mısın? Abi lütfen. Abi! Abi!
Biz nasıl açacağız bu kapıyı ya?
Bu böyle olmayacak. Ben daha fazla dayanamayacağım. Açılın bakayım şöyle.
Abi?
Muzaffer.
Abi?
Muzaffer. Muzaffer iyi misin?
Abi iyi misin?
Muzaffer. Muzaffer iyi misin? Bir şey söyle.
Oğlumu gördüm. Emre.
Abim ne Emre'si? Niye Emre diye bağırdın? Korkutma bizi Allah aşkına. Ne oldu Emre'ye?
Murat'ın bebeklik fotoğrafına bakıyordum. Onun yüzünde Emre'nin yüzünü gördüm.
Nasıl yani? Sen onun yüzünde Emre'yi mi gördün? Ne oluyor abi?
Önce rüyamda, sonra fotoğrafta. Oğlum sanki hiç ölmemiş, hala yaşıyormuş gibi karşımda belirdi. Sonra Murat'ın yüzünde Emre'nin yüzünü gördüm. Murat'ın yüzü Emre'nin yüzüydü Onur.
Ha, rüyasında görmüş. Hayırdır inşallah.
Rüya mı? Ne rüyası ya?
Şimdi çocuk çocuğa benzer tabii biraz. Şimdi <clears throat> Emre mavi gözlü ya, rahmetli de mavişti. İşte demek ki birbiriyle benzetti ya. Bu bilinçaltı ne kadar karanlık bir yer.
Abi sen o yüzden mi kendini odalara kapatıyorsun böyle? Ha? Böyle patırtı kütürtü biz de bir şey oldu sandık ya.
Dur. Oldu Onur. Onur bir şey oldu. Onur, Murat bana rüyamda bir mesaj verdi.
Ne mesajı?
Ay, ay tüylerim diken diken oldu. Gayipten sesler, mesajlar.
Muzaffer. Muzaffer.
Hadi. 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 Yapacak çok işimiz var. Bana yardım edin. Toparlayalım şurayı.
Abi ne toparlanması, ne iş sen? Sen ne yapıyorsun ya?
Yıllar önce yapmam gerekeni yapıyorum Onur. Bu odayı toparlayıp kaldırıyorum. Burası artık Emre'nin odası olacak. Hadi yardım edin.
Muzaffer dur. Tamam. Tamam dur.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.